X T B'den herkese günaydın. Bugüne Almanya tarafından gelen büyüme rakamlarıyla başladık. Birinci çeyrek büyümenin yüzde sıfır nokta sekiz olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Beklenti aynı rakam yüzde sıfır nokta sekizdi. Yıllık bazda ise beklenti yüzde iki nokta üçtü. Gerçekleşen rakam ise yüzde iki nokta beş. Saat on birde İtalya tarafındaki perakende satış rakamı gelecek. Aylık beklenti yüzde sıfır nokta üçlük bir artış. Geçtiğimiz dönemde ise yüzde sıfır nokta ikilik bir azalış gerçekleşmişti. Türkiye'den veriler saat on dört otuzda gelecek ve Türkiye'deki kapasite kullanım oranı açıklanacak. Geçtiğimiz dönemde yüzde yetmiş dört nokta dört olan kapasite kullanım oranının bu dönemki seyrine bakıyor olacağız. Saat on beş otuzda Kanada tarafındaki enflasyon rakamları açıklanacak. Çekirdek enflasyonun geçtiğimiz dönemde yüzde sıfır nokta üç olduğunu görüyoruz. Beklenti yüzde sıfır nokta iki. Yıllık bazda ise geçtiğimiz dönemde yüzde bir olarak gerçekleşen enflasyonun bu dönemki beklentisi yüzde bir nokta otuz. A B D tarafından gelen veriler Türkiye saatiyle saat on yedide geliyor ve yeni ev satışları açıklanacak. Geçtiğimiz dönemde üç yüz seksen dört bin yeni ev satışı gerçekleşirken bu dönemdeki beklenen yeni ev satışı dört yüz yirmi beş bin adet. Bu verilerin kurlara olası etkilerini X T B nokta com nokta T R internet sayfamızdaki raporlardan takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.